Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi iki günlerden salı. Saatlerimiz on altı on biri gösteriyor. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alıyordu. Öncelikle Adana at yarışı analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Sizlerin bu kanalımıza, yani ücretsiz YouTube kanalımıza abone olmanızı teşvik etmek amacıyla YouTube'da topluluk sayfamızda gönderiler paylaşıyorum arkadaşlar. Yazılı olarak paylaşıyorum. Bugün sizler için mesela yazılı olarak altılı ganyan tahmini verdim Adana'da arkadaşlar. Sizler bu gönderilerimi görebilmeniz için öncelikle kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Daha sonra abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine, yani bildirim ziline tıklamanız gerekiyor. Ardından tümü seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bu durumda ben bir gönderi paylaşımı yaparsam ya da video yüklersem sizlere birebir e, bildirim gelecektir. Birebir mesaj gelecektir sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçiyorum. on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Kocaeli akşam yarışları. Evet, e, bir altılı var arkadaşlar. Kocaeli at yarışı analizlerime geçiyorum. Koca, <coughs> Kocaeli'de sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı üç yarış ile start alacak.
Burada öncelikli şansı Sayın Hülya Göde'ye ait Win Rivin Win temsilcisi yedi numaralı Gödek isimli safkana vereceğim. Bu safkanın form durumu gerçekten çok yükseldi. Bu safkana dikkat diyerek ilk şansı veriyorum arkadaşlar. Ee, yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben sekiz numaralı King is Back, son koştuğu yarışta Mali temsilcisi sekiz numaralı King is Back yarışın bittiği yerde, evet arkadaşlar, şartlı dört koşuda yarışın bittiği yerde adeta sapandan çıkmış taş misali geliyordu. O anda yarış bitti. Bugün Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak. Dikkat diyerek ikinci şansı bu isme veriyorum. Yine bir numaralı Chairman ve altı numaralı Barbaros'tan da bu koşuda yine etkili yarış bekliyorum. Yani burayı da yedi, sekiz, bir ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı on dokuz yarışı. Arkadaşlar ben bu koşuda öncelikle kalitesine inandığım iki numaralı Yiğit Soylu'yu ilk şanslı isim olarak vereceğim. Özellikle güzel pedigrisiyle dikkat çeken safkan bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Evet, Demirkır'ın torunu iki numaralı Yiğit Soylu ilk şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Amira. Evet, üç numaralı Amir de bugün ikinci şans vereceğim safkan. Yine bir numaralı Selçuk Şahin'i, sekiz numaralı Yakup Beyli. Özellikle sekiz numaralı Yakup Beyli'ne dikkat edelim arkadaşlar. Form durumunu çok yükselten bir isim. Aradan sonra güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün e, bu safkanda Halil Kaplan idaresinde sürpriz uğraşısı verecek ve dokuz numaralı Beren Kız da formunu yükselten safkandır ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışı. Bu yarışta dört numaralı Soylu Yağmur özellikle takip ettiğim bir isim. Özellikle bugün etkili koşmasını beklediğim bir safkan arkadaşlar. Bu safkana sıkı rakip olarak da ben üç numaralı Arslan Şahin'i, Derviş Ağa temsilcisi ve Aseton Tayı üç numaralı Arslan Şahin'i bugün Gökhan Yıldız İdaresi'nde birinciliğin çok güçlü adayı olacaktır arkadaşlar. dört numaralı Soylu Yağmur'a sıkı rakip olacak isimdir üç numaralı Arslan Şahin'i. Yine bir numaralı Kendine Gel yedi numaralı İncirli İncisi ve altı numaralı Sekoya isimli safkanlar bütçe durumunuza göre sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı. Esasında ben şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Son ayakta sekiz numaralı Milyoneri tek verecektim bugün. Milyoneri çok beğendim. Onu ifade etmek istiyorum. Öncelikle son iki yarışında Fırat Aslan arkadaşımız idaresinde çıktı. İki güzel yarışta iki güzel ikincilik elde etti. Ama ben Kafkaslı'yı tanıyan bir e, evet yarış sever olarak tabii bu Arap Kafkaslı değil, İngiliz Kafkaslı. Özellikle burada Kayı ailesine ait Kafkaslı'nın tayı altı numaralı My Sunflower. Son yarışını dikkatli izleyen arkadaşlar, Mehmet Kaya idaresinde piste çıktı. Böyle ufak ufak yedire yedire vere vere azıcık azıcık safkanı getirdi. Yani zorlamadan, yani önceden koşayım geçeyim safkanları araya açayım psikolojisi yok. Azar azar verdi, azar azar kazandı. Bir önceki yarışına bakıyorum. Cemal Paso idaresinde çıktığı yarışa yine aynı koşu, yine sermayeli kazandı. Ben bugün bu rakiplerinin yanında belki ilk defa kısa vade altı rakipleriyle karşılaşacak ama ben bu gruptan daha kaliteli, daha cüsseli bir safkan olarak görüyorum. Kafkaslı'nın tayı altı numaralı My Sunflower isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum. Son yarışında yine ağır kiloydu bir numaralı Over Clouds. Evet, o yarışta altmış üç kiloydu. Aynı sikletiyle çıkmıştı. Bugünkü rakibi üç numaralı Impossible, Impossible Victory isimli safkan da elli kilo sikletiyle yarışa çıkmıştı. Bugün tam bu safkan, özür dilerim arkadaşlar. Evet, elli kilo sikletiyle yarışa çıkmıştı. O yarışta Imposing Victory birinci oldu. Over Clouds ikinci oldu. Onun ardına bir yarış daha gördü e, Imposing Victory. Bana göre bugün yedi buçuk kilo daha alan, o yarışa göre yedi buçuk kilo daha alan üç numaralı Imposing Victory bir numaralı Overclouds'un rakibi olacaktır bugün. Öncelikle ben bir numaralı Overclouds'un bu mesafede, bu grupta etkili koşmasını bekliyorum. Rakip olarak da üç numaralı Imposing Victory isimli safkanı öneriyorum. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda Kaya Bey'in torunu, evet arkadaşlar, Toruk Makto temsilcisi iki numaralı Fair Makto'dan da bu koşunun sürprizi, bu koşunun bombası gelebilir. Dikkat diyerek bu safkanı da üçüncü şanslı isim olarak vereceğim. Ve altılı Ganyan'ın evet kapanış koşusu son ayağına geçeceğim. Arkadaşlar son ayak analizimden sonra sizlere bir de sahadan gelen altılı analizimi yapacağım. Daha önce bir kere burada sahadan gelen altılı analizi yapmıştım Şanlıurfa'da. Hatırlayan arkadaşlarım varsa o tahminimde tutmuştu. Bugün yine sizlere sahadan gelen altılı analizi vereceğim. Son ayak bitiminden sonra yine sahadan gelen altılı analizimle karşınızda olacağım. Ve arkadaşlar yine sizlere hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira. iki aylık katılım yüz seksen lira. üç aylık katılım da iki yüz lira şeklindedir. Yani üç aylık katılımda grubumuz altmış altı liraya geliyor aylık. Aylık katılımda da yüz liraya geliyor. üç aylık katılım biraz daha avantajlı oluyor grubumuza katılmanız açısından. Grubumuza dahil olmak isteyen yarış sever arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana da ulaşmamış oluyor diyerek ben Altılı Ganyan'ın son ayağına, kapanış koşusuna geçiyorum. Bu arada sigarayı bıraktım arkadaşlar. üç dört dört gün kadar oldu. Ama sigarayı bırak işte sağlığın iyileşir derler ya. Sesim kısıldı, boğazlarım şişti, ciğerlerim ağrıyor. Sabahlara kadar öksürüyorum. Gerçekten hastalandım. Belki otuz beş senenin vermiş olduğu bir alışkanlıktı. otuz beş senedir içiyorum. Arkadaşlar yaklaşık iki paket içiyordum. Bundan sonra bırakma kararı aldım. Ama gerçekten gerek ses tonumu Gerek boğazlarımı şişirdi, gerek de sabaha kadar öksürük içerisindeyim. Umarım bu süreci atlatırım. Sesim zor çıkıyor, farkındasınızdır. Umarım e, sizler de sigarayı bırakırsınız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, altılı ganyanın son ayağında esasen yine alternatif banko olarak yazılabilecek bir isim var. sekiz numaralı Milyoner Kara Kemal'in temsilcisi. Özellikle son koştuğu iki yarışta da sonlarda çok etkili geldi. Bugün yine Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak. Bugün bu rakiplerini geçme şansı özellikle yüksek bir isim. Mesafe özellikle bugün bin dokuz yüz son yarışına nazaran biraz daha mesafe uzadı. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine dört numaralı Bir Ömür. Ufak tefek yapısına rağmen Kır Safkan sonlarda çok etkili olabiliyor. Bugün dört numaralı Bir Ömür'ü de Burak Akça idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Özgür Kafkas form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bugün tecrübeli aprantisi Cemal Paso idaresinde üçüncü şansı bu isme vereceğim. Yine formunu e, bir üst seviyeye çıkaran on numaralı Süslü Hanım da bu koşuda yine sürpriz şansına sahip isimdir. Ve altılı ganyanın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. <coughs> Evet. E, son ayağına geçiyorum dedim. Özür dilerim arkadaşlar. E, son ayak analizimizi yaptık ve e, sahadan gelen altılı analizime geçiyorum. Dediğim gibi rahatsızım arkadaşlar. Şaşırdım. Kusura bakmayın. Ve altılı ganyanda sahadan gelen haberlerimi bugün sizlerle paylaşmak geldi içimden. Bir kere paylaşmıştım Şanlıurfa'da ve tutmuştu o oyun. Bugün ikinciye paylaşıyorum. Sahadan gelen altılı analizimizde ilk ayakta yedi numaralı Gödek Kadir Tokaçoğlu idaresinde günün banko ismi olarak verildi. Evet, ilk ayakta yedi numaralı Gödek günün banko ismi olarak verildi. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Selçuklu Şahin'i, dokuz numaralı Beren Kız, üç numaralı Amir A, iki numaralı Yiğit Soylu, sekiz numaralı Yakup Beyli ve altı numaralı Ege Şah isimli safkanlar sırasıyla verildi. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yine dört numaralı Soylu Yağmur, yedi numaralı İncirli İncisi, bir numaralı Kendine Gel, üç numaralı Arslan Şahini ve altı numaralı Sekoya isimli safkanlar verildi. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Koca Çınar, Ekürü safkanlardan iki numaralı Koca Çınar, altı numaralı My Sunflower ve dört numaralı İzmit Aslanı şeklinde de bu koşu değerlendirildi. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Imposing Victory, yedi numaralı Ertuhihan, bir numaralı Overclouds ve sürpriz isim olarak da bir parantez çekilip dört numaralı Arslan Yürek verilmiş ve Altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusunda yine sekiz numaralı Milyoner ilk şanslı isim olarak verildi. Yine iki numaralı Cesur Mirza ikinci şanslı safkan, yine dokuz numaralı Sarraf Şah, bir numaralı Özgür Kafkas, yine bir parantez çekilip on numaralı Süslü Hanım isimli safkanlar sırasıyla verilmiş. Bu da sahadan gelen oyunumuzdu. Arkadaşlar, yeni YouTube kanalımıza abone olmanızı, yeni YouTube kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Yeni YouTube kanalımıza abone olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım burada çıkacak, evet, yazıya tıklayarak yeni YouTube kanalımıza buradan da abone olabilirsiniz. Şöyle bir kere tıklarsanız altta abone ol butonunu göreceksiniz. İki kere tıklarsanız da yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda program sonunda burada çıkacak yuvarlak bir logo var arkadaşlar. H harfi şeklinde. Evet, burada çıkacak logoyu da tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz ya da yine buradan tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.